Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sosyal medyada en çok konuşulan konuları masaya yatırdığımız ve birlikte değerlendirdiğimiz içeriğimizle karşınızdayım. Yine bana eşlik edecek olan kişi Yağız olacak. Yağız konuları verecek ve biz birlikte değerlendireceğiz. Fakat öncesinde eğer beni desteklemek isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Evet Yağız Bey.
Hocam bir yudum su alın istiyorsanız. Çok hızlı girdiniz.
Alayım. Sesim kurudu bir tık.
Çok hızlı girdiniz. Oh yarasın.
Eyvallah.
Evet Burak Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Yağız Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Hemen hızlıca başlayayım diyorum.
Evet.
Bunu geçen günkü yazınızda da yazmıştınız.
<laughs> Buradan da Fatih Altaylı'ya ve Emre Bey'e selamlar.
Alper Rende daha yeni Afganistan videosu yayınladı.
Evet.
Önce ufak bir yorumunu alayım, üstüne sohbet edelim sonra.
Şaşırtıcı. Yani gerçekten şaşırtıcı bu arada. Şöyle şaşırtıcı Alper, ben bunu daha önce anlatmıştım herhalde ya. Yine seninle olan bir videoda. Ekrem İmamoğlu olayını anlatmıştım. Galiba Yusuf Kayaalp'le olan videoydu. Alper'i biz bugüne kadar hep safe içeriklerle gördük. Yani entertainment kategorisine içerik üreten, etliye sütlüye karışmayan, hatta fazlasıyla apolitik, hiçbir dramanın içerisinde yer almayan tertemiz bir profildi Alper bizim için. Son zamanlarda bazı kırılmalar yaşadı. Yanılmıyorsam 2023 seçimlerinde Ekrem İmamoğlu ile çektiği bir videoyla başladı onun bu siyaseten duruşunu bozuşu. Bozuşu derken de şunu kastediyorum, apolitik tavrını bozuşu diyeyim, yanlış anlaşılmasın. Sonrasında bu Betül'le barıştığı dönemde yine Ekrem İmamoğlu ile bir video geldi. Hatta onu eleştirmiştim ben. Arkasından da böyle bir seriye başladı. Aslında şöyle ters köşe yaptı Alper. Ters köşeyi nasıl yaptı? Yurt dışı seyahatinde attığı storylerde insanların bazıları, bakılırsa sosyal medyaya çok rahat görülür bu. Afganistan, Pakistan turunda attığı storylerde oraları güzelliyor zannettiler. Çünkü Alper'in o zamanki storylerine bakıyorduk işte. Afgan gençleri çekiyordu. Aa işte ne güzel duruyorlar, bak sessiz sedasız duruyorlar falan, böyle makarayla karışık bir şeyler atıyordu. Fakat video bir yayınlandı, çok başka. Yani sert bir video yayınlamış. Şimdi linç yediği konular var. Linç yediği konulara hem bazı noktalarda katılıyorum, bazı noktalarda hiç katılmıyorum. Genel manada katılmıyorum ama onu söyleyeyim. Öncelikle şeriat karşıtı söylemlerde bulunuyor mu Alper videoda? Evet bulunuyor. Bu linç edilecek bir şey mi? Değil. Yani nasıl ki ülkemizde şu an birileri suç olmasına rağmen şeriat övücülüğü yapabiliyorsa Alper de videosunda gayet şeriat karşıtlığı yapabilir abi. Bu linç edilecek bir mevzu falan değildir. Öte yandan bazı kesim de şunu söylüyor şeriatı destekleyen taraflardan. Diyorlar ki Alper'in bu videoda kötülediği şeriat zaten bizim istediğimiz şeriat değil. Yani orada uygulanan model bizim istediğimiz model değil. Alper burada şeriatı genelleyerek,
Öyle bir kitle var bu arada. Şeriat bu değil kitlesi.
evet hep vardır ama totalde şeriat Türkiye'nin rejimi olmayacak arkadaşlar. Yani bunu ben de söylerim, isteyenler de linç edebilir. Bunun cevabını zaten geçtiğimiz aylarda ülkemizin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da verdi. Türkiye bu konuda kararını 1923 yılında verdi abi. Bunun tartışmaya açık bir tarafı yok. O yüzden benim gözümde Alper'in yaptığı işin linç edilecek herhangi bir tarafı yok. Ama tekrardan hani objektif çerçevede bakmak istiyorum. O kesim diyor ki bizim istediğimiz şeriat bu değil ama sen genelleyerek buymuş gibi gösteriyorsun. Yanlış tanıtıyorsun vesaire vesaire. Enes'in videosunu izledim. Enes de kısmi olarak eleştirdiği bazı konular var. Diyor ki Amerika'nın Afganistan'a yaşattığı durumu tam anlatmamışsın diyor.
Anlatamaz zaten. Neden anlatamaz? Çünkü Alper'in öyle bir bilgi birikimi yok. Adamın derdi de bu değil bu arada. Alper'in derdini ben şöyle yorumluyorum ve eğer benim yorumlama tekniğim doğruysa linç edilecek hiçbir şey yok. Alper son zamanlarda Türkiye'deki bu şeriat tartışmasını bir Türk genci olarak, bir Atatürkçü genç olarak bu durum onun canını sıkmış ve gidip görmek istemiş. Gördüğü şeyleri de tecrübelerini de bizlere aktarmak istemiş. Ben bu konuyu, bu videoyu böyle yorumlamak istediğim için linç edilecek hiçbir şey görmüyorum. Eksik anlatımlar var mı? Tabii ki var. Linç edenlerin bazıları işte o demin bahsettiğim kişiler haklı olabilirler. Gerçekten onların istediği şeriat bu şeriat olmayabilir. Ama totalde değişen bir şey yok. Şeriat bize uygun bir sistem değil. Bu yüzden de tekrara düşüyorum biliyorum ama ben de söylemek istiyorum. Benim canımı sıkan herhangi bir şey yoktu. Benim dediğim niyetle çektiyse bu videoyu da gayet güzel bir video olmuş. Atatürk'ün sözleriyle beslemiş, Atatürk'ü överek beslemiş videoyu. Ben Atatürkçü bir genç olarak videoyu izlerken keyif aldım abi. Ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum Alper'in çektiği videonun. Linç'e
Gerilmişsindir ama illa bazı yerlerde. Ben gerildim izlerken.
gerildim. Şu yüzden gerildim. Ben Alper
O şeyi vardı ya, sınırdan geçtikleri kısım falan.
anladım nereyi dediğini. Kadını dövdükleri sahneden bahsediyorsun.
Aynen. Yani ne olduğu da belli değil. Niye dövülüyor? Başka insanlara da saldırıyorlar.
Öyledir ama. Öyledir ama. Öyledir. Bak insanlar şunu anlamıyorlar. Şimdi şeriatın kuralları vardır, tamam mı? Şeriatın güzel bulan insanlara ithafen söylüyorum bunu. Güvenilir bir sistem varsa istedikleri şeyi istemelerine doğal derim. Ama dünya üzerinde şu an hiçbir yerde, bak Türkiye demiyorum, hiçbir yerde, hiçbir ülkeye, hiçbir adalet sistemine tam anlamıyla güven yokken şeriat gibi sert bir sistemi istemek inanılmaz bir durum. Ya gerçekten inanılmaz bir durum. Hani tamam kurallar var, çok sert bu kurallar ama bu kurallara karar veren biri var sonuçta ve dünya üzerinde hiçbir adalet sistemi şu an %100 işlemiyorken bu kadar sert kuralların olması ve bunu birilerinin istemesi bana normal gelmiyor abi. Yani gerildim, evet, ona da cevap vereyim ama ben Alper arkadaşım olduğu için gerildim. Yani bunu alelade birinde izliyor olsaydım hiç gerilmezdim videoda. Zaten bildiğimiz şeyler abi bunlar.
Peki gidip çekmek ister miydin Afganistan'da bir video?
Bu niyetle gideceksem isterdim.
Ya herhangi bir niyetle, kötülemek ya da iyileştirmek adına değil yani.
Gezmek için gitmem. Bu niyetle video çekeceksem, yani şeriatı tecrübe etmek için veya şeriat sisteminde yaşayanlar Taliban'ın uyguladığı şeriatı görmek için gidecek olsaydım isterdim. Ama Afganistan benim turistik seyahat yapacağım bir yer değil. Kimsenin bence turistik seyahat yapacağı bir yer değil. Nitekim videoda görüyoruz. İnsanlarla röportaj yapıyor. Tabii ki genellemiyorum. O Alper'in röportaj yaptığı kişinin düşüncesidir ama adam diyor ki ben İstanbul'a gitmek için şu an diyor 10 bin dolar mı veririm diyor. 20 bin dolar mı veririm ne diyor yani. Hani şeriat bu kadar iyi bir şeyse bu insan niye Türkiye'ye gelmek istiyor mesela? Tartışmalı abi. Çok tartışmalı bir konu bu.
Geçeyim mi öbür konuya?
Bence geçelim. Daha fazla söylenecek bir şey yok yani. Yorumlarda siz de arkadaşlar düşüncelerinizi belirtin. Tekrardan belirtiyorum. İstediğiniz şeriat ney biliyorsanız şeriatı isterken o kuralları bir insan evladının ya da insan evlatlarının uygulatacağını unutmayın. Tamam, kurallar belli ama onları uygulatacak olan bir insan evladı. Öyle bir güven ben kimseye karşı duymuyorum dünyada şu an. Siz de bunu bence bir içinizde değerlendirin. Bu konudan linç yemek de gerçekten çok beni üzmez. Dediğim gibi ben Atatürkçü bir insanım. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin rejiminden gayet mutluyum. Aksaklıkları olmasına rağmen.
Şimdi Halil İbrahim Göker bir İzmir videosu paylaştı.
Evet.
İzmirlilerin böyle literatürüne değinen bir mizahi bir video paylaştı.
Gördüm.
Bunun AK Parti virali olduğunu iddia eden insanlar oldu ve linç yedi biraz. Bununla ilgili düşüncelerin nedir?
Normal.
Linç yemesi mi normal?
Normal, evet normal. Gergin abi insanlar. Ya çok gerginler. Hak da veriyorum. Ben de gerginim. Sen de eminim gerginsindir. Cihangir videosuyla ilk olarak linç yedi. Şimdi bu İzmir'e atınca da insanlar şunu dediler. Ben bilmeyenler için bir açıklayayım. İzmir'deki aksaklıkları aslında mizahi yönden eleştiriyor videoda Halil İbrahim Göker. İnsanlar da diyorlar ki neden eleştiriyorsun? Halbuki eleştirmek kadar doğal bir şey yok dünyada. Eleştirebilirsin yani. O kadar gergin bir ülkede yaşıyoruz ki şey oldu artık konu bence. AK Parti tarafı, hükümet tarafı eleştiri kabul etmiyor. Muhalefet eleştiri kabul etmiyor. Abi %1 oy alan parti bile eleştiri kabul etmiyor şu an. Yani Türkiye'de eleştiri diye bir şey olmamalı. Bazılarının zihniyeti bu. AK Parti virali midir? Bilmiyorum. Yani ortada bir ticaret var mıdır? Gerçekten bilmiyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla linç edilecek bir şey yok abi. Ve ticaret olduğunu düşünmüyorum. Yani onu da belirteyim, yanlış anlaşılmamasın. Bilmiyorum. Babamın oğlu değil Halil İbrahim, benim arkadaşım. Ama ben zannetmiyorum. Çünkü ben Halil İbrahim'in bu zamana kadarki duruşunu biliyorum sosyal medyadaki. Ama ben tekrardan belirteyim. Linç edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum abi. Adam eleştirmiş ve söylediği şeyler de doğruymuş. Ben İzmir'e hayatımda sadece bir kere gittim. Mabadımdan uydurmak istemem ama yorumlara bakıyorum. Alıntılayanlara bakıyorum. Adamlar diyor ki 30 senelik İzmirliyim. Bir tanesi diyor ki 50 senelik İzmirliyim. Aa evet doğru söylemiş çocuk. Şöyle olmuş, böyle olmuş. Niye eleştiriyorsunuz falan filan. Demek ki İzmir'de bu sorunlar var. Viralse de bak oraya da geleyim. Bu bir reklamsa da. Şimdi bu mesela bu da çok değişken bir konu. Birileri çıkıp şey demesinler. Siyaset içeriği yapıyorsun. Sen de mi para alıyorsun? Para falan almıyorum da. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Seçim döneminde siyasi partiler zaten reklam çalışmaları yürütüyorlar. Reklam çalışmasıysa da umurumda değil. Halil İbrahim'in değindiği konular doğruysa iş bitmiştir abi. Bu kadar. Ben böyle bakıyorum bu olaya.
Evet, bir diğer konu Twitch ve Kick kapanmıştı geçtiğimiz hafta.
Evet.
Erişim yasağı getirilmişti.
Bir gece yarısı videosu çekmiştim onlara.
Şu an açıldı erişime iki platformda.
Önce Kick açıldı, sonra Twitch açıldı.
Evet, önce Kick açıldı, ardından
Twitch tekrar kapanabilir ama.
diyorsun.
Ben öyle hissediyorum.
Nereden geliyor? Mabat'tan mı geliyor bu bilgi?
Mabat'tan geliyor. Ama vallahi öyle hissediyorum. Detaya girmeyeceğim. İnşallah kapanmaz bu arada. Ben o konudaki fikrim çok net benim. Oradan ekmek yiyen, ailesini geçindiren bir sürü insan var. Kapanması da bu arada doğru değildi. Ya bir platformda illegal bir şeyler dönüyor diye platform kapanmaz abi. Platformda görüşülür. O kategori Türkiye'de kapatılır ya da illegal yayınları yapanlar kimse cezasını onlar çeker. Çünkü öbür türlü herkes zarar görmüş oluyor. Ben bu sistemi doğru bulmuyorum ama mabattan uyduruyorum. Dediğim gibi herhangi bir alt dayanağı yok. Twitch'in tekrar kapatılabileceğini düşünüyorum ya da anlaşma yapıldı ama önlemler tam anlamıyla yürürlüğe girmedi daha Twitch tarafında. İnşallah kapanmaz. Açılmalarında çok mutlu oldum yani. Sonuç olarak ülkemizin sosyal medya sistemine değer katan iki tane yayın platformu bunlar. Ve oradan ekmek yiyen bir sürü insan var. Aile geçindiren bir sürü insan var. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Kick zaten kapatmış bu arada galiba. Bir kere girdim sadece. Kumar tarafı kapatılmıştı diye gördüm. Yanlış görmediysem.
Evet, bir diğer olay da Ekşi Sözlük'te bayağı bir gündem oldu bu. Yani şöyle, tam olarak böyle söylemiyor. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Starbucks haramdır dediğine getiriyor Ekşi'dekiler.
Bu şekilde bir tam olarak şunu söylüyor.
Ama tam öyle demiyordu ya. Tam hali varsa okusana bana bir onu.
Doğrudan ya da dolaylı şekilde zalimlere, işgalcilere, teröristlere, katillere ve onların destekçilerine destek olmak haramdır demiş. Buradan da Starbucks'a bağlıyor Ekşi Sözlük'tekiler.
Dinen haramdır diyorsa Diyanet İşleri Başkanı bunu söyleyen kişi haramdır. Bunda bir sıkıntı yok. Starbucks destek olduğu için büyük ihtimalle Ekşi'dekiler oraya yoruyor değil mi konuyu? Bir de Starbucks'la özdeşleşti bu konu.
Evet, çok böyle basıldı masıldı ya, kahve içenlerin kahvesi <laughs> döküldü falan.
O yüzden de. Şimdi klasik bir Twitter anonim hesabı gibi yorum yapmak istemiyorum ama gerçekten bu sorulmalı. Böyle düşünülüyorsa ki inanan bir insan için doğru bir düşüncedir dile getirdiği fetva. Fakat makam arabaları Mercedes. Garip değil mi? O okey.
Garip.
Garip değil mi?
Garip.
Yani o okey. Bu mu değil? Ya tamamı haramdır ya da haram değildir. Haramın ortası olmaz diye biliyorum ben. Ya bir yerde destek olan her şey öyle haramdır derken fetvayı verdikten sonra çıkışta bindiğin araba eğer suçladığın kurumda aynı şeyi yapmışsa, ki yaptı yapmadı da bilmiyorum bu arada. Yani ben bilmiyorum. Starbucks ne açıkladı da bu kadar bilendi Türk insanı bilmiyorum. Hani belki de alenen destek açıklamıştır. Gerçekten bilmiyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla aynı ithamı az önce söylediğim markaya da yapıyorlar. Mesela o zaman ona da binmeyeceksin. Ha biniyorsan o açıklamayı yapamazsın ya da yaparsın ama soru işareti olur. Yani böyle bakıyorum olaya ben. Ya söylediği şey tabii ki yalan değil. Hani
Fetvada bir sıkıntı yok zaten.
fetvada bir problem yok. Fetvanın uygulanmasında problem var diyorum ben.
Evet, bir diğer konu yayıncı kuruluş olayı.
Hı hı.
Türkiye Ligi'nin, Türkiye Süper Ligi'nin yayıncı kuruluşunun için bir ihale açıldı. Önce işte Saran Grup ve işte beIN Sports katıldı buna ve ilk etapta iptal edildiğini açıkladı TFF ve
Güzel tiyatro döndü orada.
bugün de beIN Sports'un 3 yıl boyunca yeniden yayıncı kuruluş olduğunu açıkladılar.
3 yıl.
Saran'ın bir açıklaması oldu orada. İşte en iyi teklifi biz yaptık ama işte biz bu tiyatroya alet olmayacağız gibi bir biliyordu.
O da şovunda. Bilmiyor muydu? Tamam niye katılıyorsun abi? Ya formaliteden bir tezgah dönüyor orada. 3 sene önce de aynısı yaşanmıştı veya 2 sene miydi 3 sene miydi neydi? Yine Saran'la beraber girmişti. Yine abuk subuk Saran 55'e teklif yapmıştı, 54'e yapmamıştı.
Yine galiba Saran en iyisini vermişti.
Yok özetleri alıyordu, yayını alamıyordu, yayını alıyordu, özetleri mi alamıyordu. Garip grup bir teklif yapmıştı 3 sene önce de. Bugün de yani en son 2 gün önce benim takip ettiğim, ne kadar doğrudur değildir bilmiyorum. Saran'ın teklifi üstü olmasına rağmen mi iptal edilmişti, bir şey olmuştu. Ya belliydi zaten. Bak Türk futbolunda şu an federasyondan tut da yayın ihalesine kadar hiçbir şey TFF yetkisiyle ilerlemiyor. Tamam mı? Bunu herkes biliyor. Herkes 3 maymunu oynuyor. Onay sistemi var buralarda. Onaydan da böyle geçmiş. Zaten böyle olacağı belliydi. Türkiye Futbol Federasyonu yayın ihalesini beIN Sports katıldığı sürece başka bir yere veremez abi. Veremez yani. Bu çok net ortada. Kaçtan anlaştı? 158 milyon dolar mı?
Tamam, 2 ay sonra beIN Sports der ki 50 milyon euroya inelim. 50 milyon dolara inelim.
İnilir.
TFF onu da kabul ediyor. Neden açık arttırma yapılıyor ki? Şöyle yapılsın. 3 sene boyunca beIN Sports'un bu. Kafana göre at kral. Vallahi böyle yapsınlar.
Gönlünden ne koparsa.
Ha, gönlünden ne koparsa at. Çünkü 168'e anlaşıyorsun, 158'e anlaşıyorsun. 2 ay sonra kriz çıkıyor, 50'ye iniyor. 3 ay sonra 3 kulüp bir itiraz ediyor, 60'a çıkıyor. Sonra bir 40'a iniyor. 40'tan bir 150'ye çıkıyor tekrar. Ne oldu belli değil orada yani. beIN Sports'tan çoktan alınmalıydı o yayın ihalesi. Onların hala katılabilecek yüzü olması da çok enteresan bu arada. Ya ciddiyim bu arada. Bak ben geçmişte beIN Sports'a sponsorluk anlaşması yapmış bir insanım. İlk girdiklerimde Türkiye'ye. Ama şu an düşüncem gerçekten bu. Çünkü benim ülkemin değerlerine haksızlık yapıyor beIN Sports. Her katıldığı açık arttırmada, her bu 3 senelik süreçte bugüne kadar girdiklerinden beri Türkiye'ye büyük haksızlıklar yaptılar. O yüzden saygı duymuyorum abi. Ve katılamaması lazımken dediğim gibi onlar katıldığı anda onlardan başkası alamayacak bir düzen var şu an Türkiye'de. Öyle oldu da yani gördük. Biraz agresifim bu konuda. Kulüpler memnun mu beIN Sports'tan?
Değil.
Değil. Taraftar memnun mu?
Değil.
Tamam, değil. beIN Sports çalışanları memnun mu? Bence onlar da değil.
Yani memnunmuş gibi takılıyorlar.
Ne oldu? Ha, değil diyorlar bak. Değil. O orada tanıdığı var onun.
Değilmiş.
O da memnun değil. Abi herkesin bu kadar memnun olmadığı bir kuruma neden ihale veriliyor? Bak bu sorunun gerçekten cevabını merak ediyorum. Ekosistemi oluşturan 3 şey var abi. 3 de değil, 2 aslında. Kulüpler, müşteriler. İkisi de memnun değil. Sorsam federasyon da memnun değil. Nasıl gidiyor abi o zaman beIN Sports'a bu ihale? 158'den beIN'e vereceğime 100 milyondan Saran'a veririm. Yemin ederim bak. Kulüplerin de ben bunu kabul Bak baskı yapılmazsa kulüplerin de bunu kabul edeceğini düşünüyorum bu arada ben.
Bir dene ya, bir ne oluyor bir bak ya.
Ama alıyor abi beIN Sports. Garip, çok enteresan.
<laughs> Peki başka bir yerden bakayım. Saran alsaydı büyük ihtimalle Fenerbahçe başkan adayı olamayacaktı. Saadettin Saran.
Ha, Aziz Başkan başkan olacaktı. Onu mu diyecektin?
İşte buradan bir bakmakta fayda var.
Yok, o kısmı umurumda değil ya. Saran <laughs> bak, Saadettin Saran'ı destekliyorum. Tamam mı? İnşallah aday olur, renk katar. Ama o çok sıkıldım ondan da ya. Ali Koç aday olursa olmam. Aziz Yıldırım olursa Ali Koç olmazsa olurum. Aziz Yıldırım olurken Abdullah Kiğılı da olursa olmayabilirim. Abi gerek yok yani, ya başkan adayısındır ya değilsindir ya. Vallahi o da çok saçma sapan açıklamalar yapıyor yani. Fenerbahçe başkanlığı şey oldu iyice.
<laughs> Ne oldu?
Keyfe keder bir yer oldu yani.
Dedikodu şeyi oldu iyice. O olursa olur, bu olursa olur.
Ha, paşam karar verirse inşallah aday olacak. Evet.
Son bir konu var. İki tane ahlaksız liseli diye bir başlık atılmış.
<laughs>
Bu iki arkadaşımız işte öğretmenlerine karşı dans etmişler.
Gördüm.
Ahlaksızlık buymuş. Yorumun nedir?
Sadece videoyu gördüm. O videoda öğretmeni zorbalıyorlar mı? Yoksa öğretmenle aralarında bir samimiyet var. Hani sınıfı güldürmek için öğretmenin izin vererek yaptırdığı bir şey mi? O önemli. Benim izlediğimde bir zorbalama hissettim ben. Çoluk çocuk yani, disiplin cezası verilsin geçilsin. Ben böyle konularda çok şeyim ya. Ya ne yapalım, asalım mı çocukları?
Yani aynen.
Heh, yani ergen onlar yani.
3 gün uzaklaştırma alsın gelir yine <laughs> zaten ya.
Zorbalamışlar öğretmeni. Bunun bir disiplini vardır. Disiplin cezası neyse versinler geçsinler abi.
3 gün uzaklaştırmaya bakış açın ne bu arada? Yani bir şey kötü yapıp 3 gün okula gelme demek de biraz.
Ben neler neler yaptım, 3 gün uzaklaştırma yemedim bu arada.
Ben de aynı şekilde bu arada lisede iğrenç bir adamdım.
Ya yemedim. Ya o uzaklaştırma benim zamanımda sadece göz korkutmak için kullanılan bir şeydi. Kimseye de verilmezdi. Çok bokunu çıkarmadığım sürece. Dediğim gibi yani disiplinde bunun karşılığı vardır. Versinler cezalarını. En kötü şey derler. Velini çağır okul beğensin falan derler. Benim zamanımda öyle yürüyordu yani. Şu an hala o var mı bilmiyorum. Bu kadar abi. Ya çocuklar asacak halleri yok yani.
Dans demişken bir tane şey çıktı, görmüşsündür belki. McFit <laughs> Adana'da enteresan bir terapi mi denir buna?
Gördüm.
Spor terapisi mi?
Kral o
Abi müthiş bu arada. Abi başka bir şey.
abi conta yakmış. Bak conta yakmış abi. Güzel eğleniyor. <laughs> Aradığım kafaya ulaşmış. İyi eğlenceler abi, ne diyeyim. Öyle bir ben ama varsa eğer İstanbul'da bunu yapan bir şube 3 yıllığına yazılmaya bu gece hazırım.
Gider miyiz? Peşin öderiz bir de.
Bak peşinde 5 yıl öder 3 yıl giderim yani. Öyle bir yer varsa. O, ama o abi gibi dans edecek. Ciddiyim.
Abinin TikTok yorumlarını okudun mu peki? Denk geldi mi?
Hiçbir şey okumadım abi hakkında ben.
Bir oku.
Ben istemedim büyüsü bozulsun. Ben sadece abinin o dansıyla, sadece o dansıyla hatırlamak istiyorum.
Yok, büyüsü artıyor yorumlar okuyunca.
Ben şunu merak ediyorum. Abi o dansı yaptıktan sonra içeri girip nasıl ağırlık kaldırıyor abi? Yani hani o abiyi ben bir salonda o dansı yaparken görsem şey hayal edemem bir daha. Hayal edemem ya. Biter bende, anladın mı? O öyle kalır bende.
İster miydin öyle bir fizik daha doğrusu yani?
Yok. Ben beach vücudu isterdim. Çağatay Ulusoy'un Medcezir vücudunu isterdim ben.
Okey.
No, sen bir yükseldin gibi ayağa kalktın.
Hayal ettim onu, bir gözle canlandırdım da.
Ben onu isterdim abi. O çok fazla ya.
Evet, omuzlar falan bir başka adamın.
Geçen <laughs> Harun abiyle video çektik. Harun abinin de maşallahı var. 1453 Harun'un. Ya onunla da konuştuk işte, ona da söyledim. Ya yok istemem abi dedim ben bunu. Kanka o ayrı bir motivasyon. O yani spor motivasyonu.
O hayatını ona adıyorsun zaten, evet.
O hayatı adama koy, evet. Ben hayatımı hiçbir şeye o kadar adayamam abi. Kız arkadaşım ve inşallah gelecekteki eşim hariç. Hiçbir şeyi benim o kadar motive edemez. Motivasyonum olamaz.
Duymuyor herhalde. Bir baktım da yüzü güldü mü diye de.
O duymuştur.
Yok yok, hiç umurunda <laughs> değil.
Duymuştur, o duymuştur.
Evet, gündem bu kadar. Sert bir yayın oldu.
Kısa. Kısa ama güzeldi.
Kısa ama sertti bence.
Evet. Mete bayağı mutludur şu an bu durumdan dolayı. Kalp gönderiyor.
Evet, hızlı bir edit.
Yarın yayınlanacak Mete bu arada bu. Mete artık mutsuz. Yarın bir de yayında Mete bu arada, bu aklında olsun. Tamam diyor.
Okey diyor, sıkıntı yok diyor.
Oğlum 20 dakikam görüntü yaparsın ya.
Yapamam baba, yapamam.
Arkadaşlar keyifli bir videoydu. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir diyeceğim de eğleneceğiniz konular yoktu. Bu aralar biraz fazla çalışıyorum. Farkındasınızdır. Yağız'ı biraz dinlendireyim, ben konuşayım sadece. Bildiğin gibi değil yapıyoruz. Ara sıcak yapıyoruz. Şimdi yeni bir konsept geliyor. Onu yapacağız. Dış çekimler başlıyor. Vlog atıyorum arada. Böyle gündem değerlendiriyoruz ve daha yeni içerikler de düşünüyoruz. Gelecek olan içerikler, gelecek olan bomba konuklar var. Sosyal medyanın dışından ve içinden. O yüzden videolara destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok fazla sorulduğu için söylüyorum videolarda kim sana yardımcı oluyor diye. Mete Atilla Bulut isimli bir kardeşim var. Şu an aktif çalıştığım editörüm o.
Ama ara sıra yine Tankut'um da destek atıyor. Bir de işte Yağız Okkabazı var. Bu gündem videolarında bana eşlik ediyor.
Hokkabaz demeksek iyi olur.
Millet bey diyor, biz hokkabaz diyoruz.
Ha.
Bizim de yapacağımız iş bu kadar olur.
İşte.
Kapat gidelim ya. Sizi seviyorum.
Hadi gidelim. Bu arada güzel bir haberim var.
Görüşürüz.
Şimdi hemen bir DM geldi.
Ney?
Göstereceğim sana. Çıkalım gösteririm.
İyi tamam, öptüm.